Alın bakayım, Hacı Bekir, lokumu. Şimdi sizi yaktım it oğlu itler. Yanıyorsun Fuat.
Koyayım bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 ananı avradını sikim kaç.
Şu çıkarım. Hoppala. Ölüyorsun Fuat abi.
Kartal gibiydi.
Hey şimdi seni yedim it oğlu it. O neyle neye yarı iki. Bunun tadına bak orospu.
Aynen aynen.
Oğlum hayla niye geliyorsun?
Kartal gibiydi. Kartal gibiydi. Kanatlarımdan Formaz krem.
Abi ben bir şey yapmadım. Onayla, ananı arvadını. Selamın aleyküm aslan.
Al kırdım kırdım. Al.
Lan bu nabiyo? Ananı yapıyorum hergele. Yanıyorsun Fuat abi. Götüme ne vuruyorsun it?
Adam öldü amına koyayım. Vay amına koyayım. Ananı sikeyim. Yok. Adam öldü amına koyayım.
Yanıyorum lan. Söndürem. Gel lan güç ekleyem. Sonunda be. Ver bakayım şunu. Şimdi ise geber. Nerede kaldı lan bu? Lan bu ışınımı kapatmamışım. Şimdi oldu. Etrafınız sarıldı. Başım döndü. Oh şöyle oturam. İyi savaştım abi. Niye cevap vermiyorsunuz ya hı? İyi siktin tuvaletleri on bölü on. Kes lan müziği. Hey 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 selamın aleyküm kardeş.
Oğlum o benim mermim. Çok kolaysınız ya. Siz öleceksiniz haha. Şu kılıcı götüne sokar ters çeviririm. Hadi dene bakalım. Sen çok kolaysın, kolay kolay. Hoppa. Al bu kılıcı götüne sok. Hadi bay bay. Korkak herif. Ah siktir acıdı. Ananı hallemezsem bundan sonra Titan değilim.
Selamlar.
Salam alaikum.
Siz gelecek misiniz?
Evet geleceğiz.
İyi o zaman ben gidiyorum. Bana neden bakıyorsunuz? Lan ne oluyor? Hayvan mı bu tuvalet? Lan ne oluyor? Açın ışığınızı.
Diğerleri.
Tamamdır.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.